Kızlar ne yapıyorsunuz?
Bilgisayarımdan masal yazıyoruz.
Benim canım çok sıkılıyor ya bugün.
Ay evet anne ya, ben de tam da onu sana söyleyecektim. Gerçekten benim de çok canım sıkılıyor.
Ne yapsak, dışarı mı çıksak?
Olur.
Hadi markete falan gidelim ya. Işıl, o ses neydi anneciğim?
Anne o ne? Bilmiyorum ki anne, o ses nerede?
Işıl, bir ses geldi buradan. Işıl.
Anne. Anne.
Anneciğim, o neydi Işıl?
Anne anne anne.
Işıl o neydi? Ben göremedim yüzünü Işıl.
Anne. Ben de göremedim ki, hızlı geçti.
Işıl, Transformers girmiş evimize.
Evet anne, ne yapacağız anne?
Işıl, yürüyün çıkın bakalım nereye gitti o Işıl. Koş Burçe koş.
Anne.
Anneciğim, saklanın Işıl, gel buraya. Anneciğim, bak Işıl bize bakıyor, koşun. Koş anneciğim, koş koş koş. Burçe gel. Burçe gel yanıma anneciğim, Transformers girmiş evimize.
Anne ben çok korkuyorum.
Işıl'cığım korkma bak. Işıl arkanda.
Ya anne.
Işıl. <laughs> Işıl arkanda anneciğim.
Anne çok korkuyorum.
Anneciğim oradan mutfağa geçti. Anneciğim ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ki anne ya, ne yapacağız?
Işıl bir daha geçiyor, koş.
Anne.
Işıl bu konuşuyor da. Burçe neredesin, gel. Koş anneciğim. Işıl bir plan yapmamız lazım acil. Burçe neredesin?
Anne.
Kızım kardeşini al gel, koş. Ha geldi. Burçe gel. Koş anneciğim. Işıl anneciğim gel buraya. Anneciğim nasıl yakalayacaksın?
Anne ondan korkulmaz ya, ben onları hallederim.
Nasıl korkulmaz kızım, gel buraya. Işıl gel dedim sana Işıl. Bak ya geç Burçe kaç. Burçe ablanı yakaladı herhalde Burçe. Anneciğim Işıl. Kaç kurtul anneciğim.
Anne çekil.
Işıl'cığım kaç kurtul. Anneciğim.
Run.
İnanmıyorum. Işıl Transformers olmuş Burçe, gördün mü? Ablan takmış maskeyi. Işıl sana ne oldu anneciğim? Işıl. Anneciğim sana ne oldu? Burçe yanıma gel Burçe. Kaç anneciğim, kaç kaç kaç. Gel aşkım yanıma. Ablan Transformers olmuş Burçe. Ne yapacağız şimdi? Burçe ne yapacağız? Bak ablan... Aa Işıl. Işıl sen geri mi geldin? Transformers geri dönmüş. Işıl. Gel Burçe yanıma gel anneciğim, kaç. Bak Işıl'ı kovalıyor hala ya. Işıl yanıma kaç anneciğim, koş. Işıl yanıma koş. Ne yaptınız anneciğim? Sen nasıl maskeyi ele geçirdin Işıl?
Anne
Anneciğim. Nereden bak?
anne.
Anneciğim bakıyor Işıl.
Anne ne yapacağız şimdi?
Işıl sen nasıl maskeyi ele geçirdin anneciğim?
Anne valla bir anda bir şey oldu. <laughs> Anlamadım ki.
Işıl'cığım nasıl maskeyi aldın adamın elinden Işıl?
Da adam olduğunu nereden biliyoruz ki?
Kafana nasıl taktın o maskeyi sen?
İşte bir anda taktım işte, ne olduğunu anlamadım.
Nasıl kurtuldun elinden?
Bilmiyorum ki ya.
Hadi anneciğim gidelim. Nerede bu?
O da...
Işıl maskesi burada Işıl. Kendisi yok ama.
Ne yapacağız şimdi?
Burçe odalara bakalım. Gelin buraya çabuk gelin.
Hadi gelin odalara bakalım.
Işıl ben çok korkuyorum.
Ben de korkuyorum.
Şu kanepenin arkasına bak, belki oraya saklanmıştır.
Yok burada hiç kimse.
Yok mu? Şu köşeye bak.
Korkarak bakıyorum ben de beni yok.
Köşeye bak. Burçe sen de git şu köşeye bak. Koş. Yok mu Burçe orada?
Yok.
Yok mu?
Ay.
Hadi gelin bakalım yan odaya bakalım.
Hadi gelin.
Gel gel gel.
Şuraya.
Bir de buraya bakalım.
Anne korkuyorum.
Burada da yok Işıl.
O maskeyi taktığımı hiç anlamadım.
Salıncağa binmiş mi acaba?
Burada yok.
Burada da yok.
Burada da yok. Bak. Yok.
Anneciğim maskesi hala orada. Gelin bir de senin o. Gelin gelin odana gidelim gel.
Evet dedeciğim.
Işıl sakın maskeye dokunmayın bak. Siz de Transformers falan olursunuz.
Biz gittikten sonra ben şey yaptım.
Gel bakalım. Işıl ne yapacağız kızım? Saçın başın dağılmış Işıl senin ya.
Evet, boğuştuğumuz için.
Maskesi orada mı? Hayır Işıl maskesi yok burada.
Yok.
Işıl bu maskeyi alıp nereye gitmiş? Gel kızım buraya. Işıl geliyor. Işıl kaçın. Kaç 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 kaç. Işıl kaç.
Ay.
Anneciğim.
Ay.
Anneciğim orada mı?
Ay anne bakıyor.
Işıl hala bize bakıyor Işıl.
Anne bakıyor hala.
Işıl koş.
Geçti.
Anneciğim koşun salona kaçın Işıl. Koş koş. Aa Işıl yakalanma, kaç Işıl kaç. Işıl kaç salona kaç. Burçe kaç. Işıl gel anneciğim. Anneciğim. Kaçtınız mı?
Az kalsın yakalanıyordum. Ay.
Işıl nereye gitti bu? Senin odana girdi Işıl. Gel bakayım senin odana bakalım.
Evet galiba.
Burçe gel. Anneciğim kardeşini tutsana Işıl. Burada yok Işıl. Buraya girmedi mi bu? Işıl buraya girmemiş miydi?
Girmişti.
Nereye gitti o zaman? Işıl bu ne kadar hızlı hareket ediyor.
Ya nasıl hızlı?
Gel bakalım. Nereye gitti? Işıl kapıyı sen mi örttün anneciğim?
Hayır.
Kızım sen örttün ya kapıyı. Işıl kim örtecek?
Hayır ben örmedim.
Burçe sen mi örttün kapıyı? Anneciğim biriniz örtmüş olmalısınız. Ben de örtmedim.
Girelim mi?
Kim örttü? Işıl ben açamam kapıyı.
Ben de açamam. Sen aç.
Kim açacak?
Sen aç.
Ben açamam Işıl, sen açacaksın.
Uçak.
Burçe sen açar mısın kapıyı?
Gel. Go go go.
Korkuyor musun? Ben de korkuyorum.
Sen aç.
Bak açıyorum, kaçacağız eğer içerideyse. Kesin Transformers kapattı kapıyı. Işıl burada. Işıl kapıyı ört. Işıl. Işıl bak oradan bakıyor. Saklandı. Işıl gel biz de saklanalım.
Nereye saklandı görmedim.
Işıl biz de saklanalım gel.
Işıl bak hala bakıyor oradan.
Ay oradan bakıyor ya.
Görüyor musun? Burçe gel. Vur anneciğim vurun. Işıl gidin cama. Kapıya vurun, korkutun Işıl. Vurun Burçe, kapıya vur.
Ay korkmuyor bu ya.
Işıl hala bakıyor. Vur Burçe vur.
Anne çok korkunç bir.
Gelin bakalım. Bir daha açıyorum kapıyı.
Ben aç.
Evet Burçe aç anneciğim.
Ay.
Yok. Burçe kaçın. Burçe kaç. Kapat. Neyse ki o kapatıyor kapıyı.
Evet. Hayır niye kapatıyor ki?
Işıl ne yapalım? Bir plan yapalım Işıl. Bak açtı kapıyı.
Açtı. Anne. Anne çok korkunç. Robot altına kalsın.
Vurun anneciğim vurun, belki kaçar. Durun ben bir daha açacağım kapıyı.
Kaçmıyor ya. Anne bakıyor hala bakıyor.
Anneciğim hala orada mı? Bir bak bakalım Işıl. Şu camdan bakın bakayım.
Gözükmüyor.
Hala orada mı? Burçe görünüyor mu?
Hayır, hiç kimse gözükmüyor.
Görünmüyor mu?
Evet görünmüyor.
Gitti mi acaba?
Bilmiyorum ki.
Açayım mı kapıyı? Işıl oradaymış, kaçın. Işıl. Kaç kaç kaç, oradaymış hala. Nasıl göremedin kızım, oradaymış işte.
Ay. Yoktu ki. Yok.
Işıl nasıl yoktu ya? Burçe gel anneciğim. Burçe de hiç korkmuyor bak ya. Burçe bak sana bakıyor Burçe. Burçe yanıma gel. Kaç anneciğim, korkmuyor musun Transformers'tan? Düşüyordun değil mi? Ne yapalım Işıl?
Ay, ne yapacağız?
Hadi gelin güvenli bölgeye kaçalım.
Bence de. Evet gelin.
Gel Burçe. Gel, hayır gel, açma. Orada zaten. Kaçın. Ne yapalım Işıl? Bir plan yapalım hemen. Ne yapsak?
Bilmiyorum ki. Ay bence ne yapalım biliyor musun? Ben onu ne yapalım?
Işıl bir ses geliyor bakayım. Işıl bir ses geliyor.
Kapı açık.
Kapıyı mı açmış?
Evet.
Ben hiç fark etmedim anneciğim kapıyı açtığını.
Bakayım mı?
Işıl nerede bu? Işıl dikkatli git, oraya bakalım önce.
Yok burada hiç.
Burada yok mu?
Yok.
Emin misin?
Yok.
Bak çok iyi saklanıyor.
Hiçbir şey yok.
Işıl buradaymış. Işıl dışarı bakıyor. Anneciğim bizi gördü, Işıl geçin. Işıl koş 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 gel. Gel buraya gelin Burçe. Burçe gel. Şimdi bir plan yapacağız Işıl. Burçe geldin mi?
Hayır.
Bak ne yapalım biliyor musun Işıl?
Ne yapalım? Aa orada pencereden bakarken bence
Işıl hala geziyor bak burada ya.
arkamdan geçti.
Ne yapacağız anneciğim?
Ben bir fikir buldum. Şimdi Burç onun dikkatini dağıtalım o pencereden bakarken bu topu atalım ve dikkatini dağıtalım ve ben bunu böyle sıkayım, bu bayıltıcı şey.
Emin misin anneciğim, yapabilir miyiz? Bak yine yakalanırsan karışmam Işıl.
Yaparız. Tamam.
Getir Burçe. Hala orada mı? Bak bakayım Işıl. Burçe ver topu. Burçe topu ver bana. Işıl bak ben topu atacağım. Dikkatini dağıtacağım. Sen hemen spreyi sıkacaksın, tamam mı? Atıyorum Işıl.
Işıl sık anneciğim sık. Bayıldı Işıl. Işıl başardık, bayıldı. Ay çok yaklaşmayın gelin anneciğim, belki bayılmamıştır tam. Işıl gel bak hala bayılmamış. Git biraz daha sık spreyi, koş. Gel tamam gel. Gel anneciğim gel, odandan polis arayalım bence, götürsünler alıp yürü. Koşun polis arayalım.
Aradı.
Işıl sen ara. Ben hemen bir bakıp geliyorum. Hala baygın mı?
Aradım ben.
Işıl. Maske burada, kendisi yok Işıl.
Bunlar ne?
Işıl maskeyi bırakıp kaçmış mı? Nasıl kaçmış? Bayılmıştı. Işıl koş kutuyu getir içeriden, kutuya hapsedelim maskeyi, bir daha çıkamasın. Koş. Allah'ım bak gitmiş, hiçbir yerde yok. Işıl gel çabuk kutuyu getir anneciğim, çabuk olun. Işıl bak tekrar gelebilir, çabuk ol, kutuyu getir, hapsedelim maskeyi, koş. Hemen koy kutunun içine. Bir daha gelemesin. Çabuk. Çabuk anneciğim kapat kapağını.
Getir.
Çabuk kapat Burçe, kapat.
Yanlış kapattım. Bir daha da çıkamazsın.
Tamam anneciğim onu hemen yok edelim, dışarı falan atalım. Hadi koşun. Gel Işıl gel. Gel. Çak anneciğim çak. Kaçırdık onu. Burçe çak. At anneciğim sen onu.